Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin. <laughs> O ne lan? Ne oluyorsun oğlum lan? Pişt.
Abi mikrofon mikrofon.
<laughs> Ha, mikrofon mu? Ne oldu abi mikrofon? <laughs> Ne oldu oğlum mikrofona?
Şş, nereye koşuyorsun? Yo iyi.
Şşt, oğlum <laughs> Allah cezanı vermesin senin Mete. Salacağım kobrayı üzerine Mete. Mete, Mete.
Oo bir dakika.
Ha.
Soyun lan. Soyun.
Aa, don yapacaktık değil mi?
Dur dur dur. Tabii biz bundan sonra hep donluyuz artık.
Havada soyunalım mı abi? <laughs>
Dur çıkarıyorum.
Ciddi misin?
Tabii. Al.
Nasıl çıkaracaksın oğlum? Aa evet lan. Şiretli abi. <laughs> Hı.
Şiretlemiyor. Ha. Nere abi nere?
Abi hmm, hemen bir saniye bakıyorum. Bakıyorum.
Çabuk.
Bakıyorum.
S W S W gördün mü?
Abi W, W N W. Bir tane ev var abi.
W. Ha, gördüm tamam. İn, in, in.
Evet, ileride de bir tane karavan var.
Ayakkabıları çıkardım baba.
Ciddi mi?
Geliyorum. Dur donu indireceğim şimdi.
<laughs> Oğlum yine donsuzlar, yine H bir Z bir.
Geliyorum.
Bu arada Meteciğim ayın on yedisinde ne geliyor?
Ayın on yedisinde bak şu anda tepedeyim abi. Tepelerin kralı olarak biz geleceğiz ya.
Evet.
H bir Z birin arkadaşlar Battle Royale ve Survival haritalar için yeni sürümü olan iki tane yeni oyunu gelecek.
Aynen.
Yeni oyun mu diyeyim, yeni mod mu diyeyim, daha doğrusu bunların geliştirilmiş hali mi diyeyim bilemiyorum ama King of the Hill adında en azından bizi ilgilendiren kısmı o. Battle Royale'in yeni bir sürümü gelecek. King of the Hill ve anında burada olacak.
Hı hı.
Kanallarımızda olacak.
Kesinlikle arkadaşlar.
Hemen.
Zaten biliyorsunuz H bir Z bir bize yapıştı <laughs> bayağı ve biz de ona yapışacağız abi.
Tabii tabii.
<laughs>
Dur abi daha üç tane arka arkaya birinciliğim.
Bu arada e, bu grafik motoru falan değişmiş galiba Mete.
Grafik motoru değişti mi bilmiyorum vallahi. Ben çok haberini okumadım. Ama sadece
Ya da geliştirmişlerdir herhalde.
ha olabilir. Ha işte onu söyleyecektim.
Ya çünkü bu <laughs> bu bug'ları götürmenin başka bir yolu yok abi.
Hı.
<laughs>
Yok abi yok kesinlikle. King of the Hill adında bir oyun çıkacak. Ee, H bir Z birin yeni sürümü.
Evet.
Ben şu gözlüğümü bu bölümlük çıkarmak istiyorum. Gözüm nedense ağrıttı.
Evet.
Ee, ve abi bu şey şöyle olacak. Ee, en azından o gün hani canlı yayın yaptık ya. Orada birkaç yoruma denk gelmiştim.
Evet abi.
Oradan söyleyeyim. Söyleyemez oldum. Ne yaptın lan?
<laughs> Al Mete söyle.
Sen ne yaptın lan? <laughs> Al, al bunu <laughs> konuş dedim.
Kobra'ya söyle. <laughs> Oğlum ne iş ya? Nasıl bir bölüm oldu yine bu ya? Hadi bakalım.
Tamam mı? Neyse.
Evet abi.
Tamam mı?
<laughs> Tamam o zaman.
Abi şöyle sanıyorum bug'ları azal, e, tıraşlayıp biraz olsun oyunu geliştirdiler diye biliyorum.
Oğlum bu, bu ne?
Hani bu şimdi görünmez adamlar muhabbetleri falan vardı, hileleri vardı bunun.
Aynen.
Onların birazcık önüne geçilmiş bir mod galiba. Battle Royale'in adı bundan sonra King of the Hill denmiş. Ben araştırmadım, bilemiyorum ama yani donlar değişmez bir şekilde orada olacağız.
Aynen. <laughs> Ar- Arkadaşlar donların artık dikişleri falan da gözükecek yani.
Mavi donumuzda. Yalnız donumuz da mavi don ha.
<laughs> Aynen çok güzel. <laughs> Tımarhane kaçıkları gibi geziniyoruz abi sağda solda.
Çok iyi. Ama canlı yayında biz donlu halimizde bayağı adam aldık yani.
Aynen abi. Yani yani kapışınca da kapışıyoruz yani.
Bu arada canlı yayında da canlı yayında da ne üfürttüm seni ya.
Hop alırım onu Mete.
Oha adam önümden çekti ya.
<laughs> Alırım.
Lan aa, onu da çekti.
<laughs> Mete çok pis alırım, sıkıntı yok.
E bir de gel sırtıma bin. Gel bir de sırtıma bin ya. Bir de önden koşuyor. Kaskı da almış.
Arkadaşlar. Oh temiz temiz.
Abi yalnız şeyleri görüyor musun? Baklavaları görüyor musun bak?
<laughs> Aynen. Abi sıp aynı benim baklavalar ya.
Aha.
<laughs>
Tamam. Gerçek hayatta Selim abi de bir baklava var. Ama tepsi tepsi.
Tepsi tepsi. Abi millet Fukushima yapıyor. Yalnız arkadaşlar biz gecenin bir yarısı çekiyoruz. Yine mindfuck durumları, yine Tokiler, yine H bir Z birler.
Günün yorgunluğu. H bir Z bir.
Aynen. Aynen abi.
Abi ben soldan toki yapacağım ya. Gitmeyin.
Abi tamam gel ben de geliyorum hadi.
Şu şeyde bir şey çıkar mı sence sağdaki içinde?
Abi <laughs> senin de gözün oraya gitti değil mi?
İçinde kaldı değil mi? Kaldı değil mi içinde?
<laughs> Vallahi içimde kaldı ya. Böyle yan yan bakıp bakıp duruyordum. Abi gel oraya gidelim.
Sağ yan kırk beş derece açı yaptı orayı senin.
Aynen.
Hadi yavaş yavaş hadi.
<laughs> Aynen gidelim abi. Soldan çıkarız direkt. Oğlum şşt, Fukushima yapmayın lan.
Ha, sıkmayın.
Terbiyesizler. Oo.
Adamın nick'i öldürdüğüm için özür dilerim ya. Allah cezanı vermesin senin.
<laughs>
Senin Allah cezanı vermesin.
Abi ya sırf var ya bu oyun bir tuhaf bir oyun ya. Ya millet sırf böyle var ya burada amaçsız geyik yapıyor ya.
Kesinlikle abi. Ya geçen gün doğmamış çocuğuna mektup yazan vardı burada ya.
Evet. Ciddi misin?
Tabii tabii burada ya. Öyle bir oyun oldu bu.
Allah Allah. Oo.
Bırak onu. Bırak onu.
R on beş.
Oo dediğinden anlamalıydım.
R on beş. Abi R on beş. Şimdi hemen şöyle R on beşi bir çekelim abi. Slot ikiye.
Slot iki.
Elimden gelse var ya slot birde eller var ya.
El,
Onları kesip orada R on beş koyacağım da. <laughs> Yok işte öyle bir şey.
<laughs> ele gerek yok. Al eli. Eli al eli. Ha, boş ver, ne yapacağız eli ya?
<laughs> Alın abi. Oyun zaten bug'lı.
Hiç boş ver.
Yani ele mi ihtiyacımız var?
Geçen gün yayında adam el bombasıyla taramalı ateş etti bana ya.
Ciddi. <laughs> Aynen ya.
Hatırlamadın mı?
Ulan o neydi öyle ya?
Canlı yayında değil mi?
Ha, canlı yayında, mobil canlı yayınımızda.
Aynen. Bu arada arkadaşlar mobil canlı yayınlarımız eee, hem Mete'de hem oyun portalda mobil uygulamamız üzerinden son sürat hızlı bir şekilde devam edecek. Değil mi Mete?
Aynen öyle. Easter Gamers T V ve Oyun Portal mobil uygulamalarını indirmeyi ihmal etmeyin efendim.
Kesinlikle arkadaşlar hem Google Play'de hem de iOS platformunda ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.
Senin o iOS diyen diline bal çalsınlar.
iOS. iOS. <laughs>
Selim! Dur Selim!
Oğlum şekil yapma bana. Bana bak, Toki'ye giriyorum şu an.
Gir gir gir.
Yalnız bizi bu Tokiler de çok yediler. Çok adam yedik.
Ya,
Dikkat etmek lazım.
hiç dikkat çekmiyoruz ya, çok iyiyiz.
Aynen ya, değil mi?
Vallahi hiç dikkat çekmiyoruz yani. Ben var ya, ben, ben beni görsem tanımam bu halde.
<laughs> Abi. <laughs> Oğlum ne?
O pompiş. Dede hep buraya bakmayı unutuyor ya.
Ha pompiş diyorsun. Yok ya, ben pompişi gördüm de hiç bakmadım bile ya.
Sen hep buraya bak. Aman dedi, geçti gitti.
Aynen, benim pompişle bir işim yok Mete ya. Şimdi hop, ne oluyor lan?
Oh yeah.
Oğlum ödüm koptu Mete.
Şunu bir verin lan. Lan dur, benim o benim.
<laughs>
Ha. Sıkacaktım biliyor musun? Hayırdır ne oluyor pampa değil.
Hayırdır ne oluyor falan. Abi burada birileri var mı? Bu arada yer işaretlendi mi Mete? Biz yine pişti olmayalım sonra.
Abi neredeyiz? D beşteyiz. D beş. Dur hele ya, iki dakika şurada dur.
<laughs> Tamam ya, yakınız yakınız.
Dur iki dakika gideriz ya.
Yakınız abi.
Gideriz. Boş ver.
Güzel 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 güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Yine bir H bir Z bir olayıyla. Lan bir de bugün birinci oluyormuşuz. Ne gülerim var ya.
Güler misin, ağlar mısın?
Gülerim, gülerken de sana sıkarım.
Ah, yapmadığın şey değil.
<laughs>
Ne zaman birinci olsak ya. Daha bu sefer olursa ben sıkacağım. Direkt şatırt.
Abi ya ulan. Lan belki oluruz be, kim bilir be.
Olur mu olur valla.
O ne iş?
Olur mu olur valla.
Oğlum bunları topluyoruz ama ben şunları şiretlemek için toplayacağım ya. Military backpack var mı sende?
Bende var abi.
Varsa o zaman şiretliyorum ben bunu. Oğlum ömrümüz şiretle geçti be Mete.
Şiretle. Ringo ringo şiretle. Vallahi ha.
Ömrümüz şile-, şiretle geçti ya.
Şirret.
Şirret. Ne şirret bir oyunmuş bu ya. <laughs>
Ne şirrek.
Şirrek. Tırrek. Abim. Tamam mıyız? Gidelim mi?
Oo, A K kırk altı buldum.
A K kırk yedi olmasın o.
Yo, kırk altı var. Boş, boşluk boşluk.
Nasıl kırk altı?
Lan yok yok.
<laughs> Lan oğlum sen de var ya. Beni mi trollüyorsun Mete?
A K kırk dokuz.
Şunu bir alalım abi.
Yürü abi, buradan bir şey kalmadı ya.
Tactical helmet. Abi tactical'ı çaktım. Yalnız don yok.
O bir yüz kırk daha varmış.
Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Abi burayı komple yiyelim ya.
Ringo ringo.
Şunu da alalım.
Şöyle bir alalım.
Evet.
Oh.
Şöyle bir alalım. Oh. Abi nasıl bir olaya girdik biz Mete ya? Bu nedir oğlum?
Hiç silah yok ya. Pompiş dışında hiçbir şey çıkmadı.
Ha, pompiş diyorsun.
Ha, pompis.
Dur. Abi şu tepeye doğru bir çıkalım.
Hadi gidelim ya.
Gidelim mi?
Ha, N E yapacağız.
Aynen gidelim abi hadi. Buradan aşağı atlasak ölmüyoruz değil mi? Ama ben yine riske etmeyeyim. Belki bir ölme güncellemesi falan getirmişlerdir.
<laughs> üç yüz elli altı kilobayt.
<laughs> Aynen evde oturup canı sıkıldığında tuvalette gazete okurken yazmıştır bunun kodcusu.
Şey ya. Aa, krediste nokta yok. Dur nokta koyayım. Güncelleme.
Aynen. E, Genelde böyle güncellemeler geldiği için oyuna.
Tamam. Hadi.
Ya geçen bir iki buçuk gigabayt gelmişti. Bundan üç üç ay önce falan.
Aha, adama şey yaptılar abi işte don. Mavi don güncellemesi.
<laughs> Hiçbir şey yani. Hiçbir şey yoktu abi.
Aynen.
Bilmiyorum ya ben bilmiyorum. Survival'a mı geldi artık?
Aynen. Ya Survival'a gelmiş olabilir ama Survival'a oynayan arkadaşlar da şey diyorlar işte. Sürekli böyle haritalar haritalar falan değişiyor. İşte hani bu sıfırlama olayları falan var ya.
Evet abi.
Hani bizim şu çok gocunduğumuz ulan bir şeyler yapıyoruz sıfırlıyorlar muhabbet ettiğimiz.
Aynen. Aynen abi.
O olay çok oluyormuş. Yani güncelleme getirsen de bir anlamı yok.
Abi neredeyiz?
Gel abi gel.
Aynen aynen. Aynen abi kesinlikle.
Ben A T V var mı diye baktım da yok.
Evet.
Yapıştır gidelim. N E yapacağız.
Bir sıkıntı yok değil mi Mete? Aynen. Şöyle ilerleyelim.
Ne gibi sıkıntı abi?
Hani arka planda bir ses geldi ama.
Ha şey, iyi geceler.
Ha, iyi geceler.
Ev ailesi iyi geceler dileklerini belirtiyor.
Vay, iyi geceler. Çünkü insanlar yatarken biz video çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yani. Evet. Bir sıkıntı.
Bi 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 bi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Abi hadi bakalım geliyorum ben de. Oğlum şunu ben bir şırretleyeyim ya.
Abi, sen hayırdır üstüne giymişsin?
Hadi. Aa niye şırretlemiyor lan? Ha?
Üstünde bir şey vardır. Tişörtünde bir şey vardır abi.
Tişörtümde bir şey var. Ha bandajlar burada.
Onları
Şöyle alırım. Şuradan şiretlerim. Bak adam pro olmuş. Biz hala Uber Noob'uz.
gel baba gel.
Abi yalnız baklavalarım şekil önümden çekil kardeş. Şunun tipe bak ya.
Baklavaları var ya. İki el pompalıyla sıksam mermi bü- bükülür böyle.
<laughs> Aynen.
Aa, araba var lan. Araba var, araba var.
Nerede?
Yemin ediyorum araba.
Oo, B ikiye gidelim mi? Ama gidemeyiz.
Yakın mıyız? Ben şu tişörtü şiretleyeyim ya dur.
Gidebilir miyiz? Bakayım abi. B ikiye gidebiliriz ha.
Abi gaz oradan gelecek.
Ama E beşteyiz doğru. Gaz oradan gelecek. Yine B iki. Aa adamı poşete çevirmişler.
Ha, içinde bir şey yok. Havada kalmış ya. Resul Resul.
Aynen. Aracı niye almadılar acaba?
Necla ablanın oğlu.
Aracı niye almamışlar lan bunlar?
O aptal kesin kendini öldürmüştür.
<laughs> Kesin abi kesin yüzde yüz. Havada poşet mi durur ya Allah aşkına ya.
Yok ya, hiç, her şeyi sökmüş atmışlar.
Sökmüş atmış da oğlum hiçbir şey yok burada.
Neyse al arabayı da gidelim ya.
Hadi ya gidelim gel. Hoppa. Arabada bir şey var mı? Oo. Ha pompiş diyorsun.
Vallahi ama
Abi dur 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 dur. Ben bir <laughs> görüyor musun abi?
her şeyi aldı herif gene ya.
Oo arkadaşlar. Şekiliz kuru kafa style'a.
Dönenenene. Aa şurada da bir poşet var.
Nerede? İşte
Dur bakayım. Oh yeah. Bak şimdi neler yapacağım.
ne aldın abi? Oo çok güzel. Göm gelsin.
Dur bak.
Abi gel bir poz verelim seninle.
Dur.
Bak şu şekil şukul hareketler. Abi kuru kafa kardeşler.
Dur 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 dur.
<laughs> Pozumuzu verdik abi.
Yürü abi devam.
Devam hadi bakalım. Kuru kafa kardeşliği. Yapıştır abi.
N E.
N E. Hemen şöyle bakıyorum. N yani.
Aynen N E.
Okey.
Niğde'nin N'si, Edirne'nin E'si.
Hadi bakalım kardeşim.
Biz şu an E beş.
Evet arkadaşlar.
Aslında buralar güvenliymiş. Sadece N yap abi sen. N. N E yapma. Sadece N yap.
N yani.
Aha, aynen. otuz altı kişi kaldı bu arada.
Harbiden lan biz canlı yayında oynarken var ya yetmiş seksenin aşağısına düşmüyor da.
Aynen.
Bu arada biz drop yardırsak mı acaba ya?
Ben göremiyorum abi. Görebiliyor musun?
Ben de göremiyorum.
Ben drop göremiyorum.
Abi otuz dört, otuz üç. Oğlum çok deli Fukushima'lar var burada.
Oo.
Yiyin oğlum.
Geberin oğlum, geberin.
Yiyin oğlum birbirinizi. Birbirinizi yiyin. Bize bak şey bırakmayın.
Hop taş taş.
Of lan oğlum.
Görmüyor adam ya.
Allah aşkına ya. Ta ah bu ne?
Ah.
Bu neydi? Bu neydi lan?
O da taş.
Oğlum bu taşları ne yapmışlar lan? Kamufle mi etmişler?
İşte güncelleme buna gelmiş abi.
Allah aşkına ya.
iki buçuk gigabayt.
Denenenenen.
De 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 de.
Abim burada loot bölgesi var.
Şu evlere bir girsek mi?
Bence girelim derim.
Dur.
Aküyü alalım ya yanımıza.
Tabi tabi akü namustur, al aküyü.
<laughs> Aynen. Baba akü yok.
Burada bir ekmek yok.
Var mı şeyler? Abi yemişlerdir buraları ya.
Tamam dolapta.
Yalnız benim kıyafet şekil oldu ya. Harbiden indireceğiz bak. Ne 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 ne.
Benim de bacaklarım çok tatlı.
<laughs> Ah! Ah!
Nerede lan? Sniper'la mı vurdu seni?
Abi tuvalette ikisi de adam.
Hangi ev ya?
Abi yanında sağımdaki ev. Bak tuvaletin kapısını açıyorsun, adamlar pompalıyla. Abi yok böyle bir ölüm.
Bekliyorlar mı?
Adamlar oturmuşlar orada, kapıyı açmamızı bekliyorlarmış. Mete tuvalete git bak. Yandaki ev, sağdaki ev, sağındaki ev.
Tuvalet mi? Direkt tuvalet mi?
Aynen direkt tuvaletteler. İçeri gir abi, katliam yap hadi.
Gidiyorum.
Abi nasıl bir... <laughs>
Gidiyorum, geliyorum. Gene tuvalet gelecek.
Çabuk abi çabuk.
Hala tuvaletteler mi?
Ha, aynen aynen tuvaletteler ve bekliyorlar abi. Direkt kapıda bekliyorlar. Bam! Aldı Mete.
Ah!
Ah!
Ölmedi mi lan?
Öldü abi.
Öldü değil mi?
İşte bu be. Beni öldüren adamı aldım Mete.
Bildiğini öldürdüm aynen. Sıfır canı kaldı. Orada bir can yok.
Deli bir like arkadaşlar. Mete için deli bir like harbiden.
Aldık abi aldık. Biz de öldük ama aldık.
Eyvallah.
Senin canını yerde kalmadı.
Ya abi. Bu adamlar bizi nereden gördü? Nasıl saklandı? Kapıyı bir açtım herif pompalıyla. Surprise motherfucker. Lan oğlum bu ne lan? Ya bu tuvaletlerde neler başımıza geldi bizim Mete ya.
Ya bu, bu tuvalet.
Abi yok, efsane bir ölüştü ya. Bak.
Cesedim kokuyor ya.
Yani ölümümü gör.
İzleyeceğim. Bak, aa bak git tuvalete kapattı kendini herif.
Ölümümü gör abi. Aynen orada adamlar orada öyle oturmuş bekliyorlar ha.
Lan herif tuvalet fetişi çıktı ya lan. <laughs> Vay arkadaş ya biz bu tuvalette niye hep ölüyoruz ya?
Abi nasıl bir ölümdü ya?
Fena. Ben izleyeceğim orayı senden de. Neyse kanını yerde bırakmadım en azından.
Abi.
Ha kapıyı açtı.
Aynen abi almayı başardın.
Sütünü sümüğünü senin. Allah cezanı ver.
<laughs>
Elini yıka terbiyesiz. Tuvalet, tuvaletten çıktı.
Adamlar lan bizim kıyafeti de giydi. Ne yapalım Mete?
Abi bence bu ölümle bu bölüm bitsin.
<laughs> Aynen.
Bu ölümle bu bölüm bitsin. Arkadaşlar yani.
Adamlar var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? S V F bile yapabilirler yani. <laughs> Ya, giflik bir şey oldu yani.
Vallahi <laughs> aynen. Tam giflik oldu değil mi?
Aynen tam giflik oldu o bölümü yani, bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani
Düşünsene tın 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 diye kapıyı açıyorsunuz.
abi demek ki H bir Z bir'de hiç böyle hiçbir şeye güvenmeyeceksin ya.
Tabii tabii her açtığın kapıya dikkat edeceğim. Allah'ın cezası sen ne ara gittin oraya ne ara durdun ya.
Aynen. Abi ikisi de böyle duruyorlar ya. Yani yok bir de tuvalet yani.
Ay Allah'ın cezası.
Ben oranın tuvalet olduğunu biliyorum. Yüz bin kere girdik biz bu eve biliyorsun.
Vay arkadaş. Abi adam var ya senin tüm kıyafetlerini aldı sen gibi çıktı ya tuvalette.
Ulan. Aynen.
Ya ölmedim desen inanırım yani de işte.
<laughs> Ulan be.
Neyse.
Neyse abi.
Arkadaşlar bundan sonraki H bir Z bir bölümümüz direktmen King of the Hill versiyonundan gelecek.
Aynen.
Ee, King of the Hill'ın ilk bölümüyle görüşünceye dek diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler abi. Bu arada altta bulunan yorumlar kısmında tabii ki her zaman olduğu gibi Selim abinin YouTube kanalı olan Oyun Portalı ilk yorumda ilk sırada göreceksiniz.
Aynen.
O linki tıklayarak Selim abinin kanalına abone olmayı ihmal etmeyin.
Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, aynı şekilde ben de Easter Gamers T V yani Mete'nin kanalını link olarak bırakacağım. Kesinlikle takip etmenizi öneriyorum. Çok güzel serileri, çok güzel videoları var arkadaşlar.
Bu arada o eleman fukuşuyor şu an. Sesleri geliyor.
Aynen.
E, alttaki yorumlar kısmında linki göreceksiniz.
Fokur fokur.
E, o linki tıklayarak Easter Gamers T V'ye abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, <laughs> bu ölüş için ben deli bir like bekliyorum abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Şu ana kadar bak H bir Z bir'in belki de eski versiyonun en son bölümü bu. Hani yani gecikmezse on yedisinde falan e, çıkarsa yeni versiyona geçeceğiz ama e, bu ölüş için deli bir like <laughs> bekliyorum abi kesinlikle yani.
Aynen öyle. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Yani tam böyle surprise olayı oldu. Bakalım abi.
Aynen, oradan da S V F yapabilecek varsa da bekleriz.
Aynen, kesinlikle bekleriz abi. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.